Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev yapma oyunu oynayacağız. Evet, şu anda üç yüz lira var. Neyse, başlayalım. Şu anda evimizi bir gezelim. Bu arada çok temizlenmesi gerek. Ama arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben bu evi kullanmayacağım. Direkt e, satın alma kısmı basarak e, gayrimenkul ve Martin Caddesi'ndeki ev. Bunu alacağım. Kaç liraymış? bin lira ve çok ucuz. İki katlı eve bakalım. on bin. Biz bir Martin Caddesi'ndeki eve bakalım. Ben böyle bir şey yapayım. Direkt işe giriyorum. İşe girdim. Ba- bakalım. altı yüz, altı yüz yetmiş. Başlatalım. Hadi bakalım. Bunun part ikisi gelebilir. Haberiniz olsun. Şimdi iki tane oda tamamlayacakmışız. Hemen başlayalım. Evet. Evet. Oyunu bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Ne güzelmiş. Burada. Tamam. Burada. Buraya herhalde temizlenecek. Evet. Şimdi satacağız bunu. Nasıl? Evet, işaretlediğim yerden ve buradan da işaretlediğim yerden yapıyoruz, hemen satıyoruz. Pardon. Basarak değil, basılı tutarak. Bu kolay olacak herhalde. Hmm. Duvar kağıdı altında sen hemen dükkana girelim. Ne taraflarda burada olabilir ama değildi herhalde. Ama olabilir. Evet, bura. Şimdi neredeymiş? Altın desendi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Yok mu ya bir şey? Duvar kağıdı. Kanka neydi ya? Duvar kağıdı altın desen.
Altta belki vardır. Ha, burada. Değil bence ama. Bir dakika ya. Ben bulup hemen geliyorum arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar, buldum. Bu arada bizden gitmiyor para, uygulayan kişiden gidiyor. Haberiniz olsun. Farkındaysanız hala üç yüz liramız duruyor. Evet. İsterseniz oyunun sesini kısayım hemen. Evet, kıstım. Hem siz rahatsız olmayın hem de ben rahatsız ol- olmayayım. Bakın, zemin içinde saksıda üç. Hemen zemin içinde saksıda üç. Ee, oha çok şey. Ucuz. Zemin içi. Şöyle. Nasıl ya? Diğerlerine bakalım. Belki buradadır. Neyse, ben bulup hemen geleyim. Evet arkadaşlar, buldum. Hemen geldim. Parasını inşallah görmemişsinizdir. Vazo iki. Vazolar neredeydi? Ha. He, buradaymış. Bunu şöyle koyalım. Duvar saati. <laughs> Bunu biliyorum. Ama bilmiyor olabilir. Pardon, burada. Hmm, varsa. Kaç tane var ki? Bundan koyalım. Bu olacak ama. Ne? E yani. Ha, bu oda bitti artık. <clears throat> Bura olabilir. Oho. Her şeyi sat. <laughs> Şaka şaka. Çöpünü niye satayım? Sat abi her şeyi. Şöyle. Bir dakika. Kapıyı sat. <laughs> Satabiliyoruz. Şimdi ilk önce şöyle temizlikten başlayacağız tabii ki de. Temizlik imandandır. Elle atılıyor. At o zaman. Şöyle elle atılanları atayım. <clears throat> Bu arada oyuna para yatırıp e, böyle yapabiliyorsunuz. Burada üç bin dolar diyor, haberiniz olsun. Ha, üç bin T L <laughs> değil. Şimdi şöyle satış şeyini, bir şey satmayacağız ama. Şimdi temizle. Aa, bir tane daha varmış. Ha, burada. Yanda gördüğümüz gibi e, görev listesi olduğu için oradan görüyorum. Baktım hepsi şey. Duvar kağıdı. Duvar kağıdı dokunaklı aydınlık. Buradaydı duvar kağıdı. Neydi? Duvar kağıdı dokunaklı da aydınlık. Dokunaklı aydınlık. Hmm, heh, bu. Nasıl ya? Dokunaklı aydınlık. Ha, dokunaklı karanlıkmış, pardon. Ee, nerede ya? Yukarıda kaldı kesin ya. Bakın. Heh, buradaymış. Evet. Bu arada pencereleri açabiliyorsunuz. Bu, bu oyunu çok tavsiye ederim. Eğlenceli bir oyun. Şöyle. En aşağı. Hmm, neydi bu da? Mozaik. Pardon. Parke zemin mo- mozaik. Yukarıda kaldı. Burada. Oldu. Klasik yuvarlak kilim.
Arkadaşlar gizli şifreyi bulanlar yorumlara yazsın.
Pardon, buradaydı. Bu. Havan lambası. Hemen.
Hmm. Duvar lambası bir. Görmemişim. Şöyle bunun da rengini değişik yapalım. Başka ne var? Siyah yakıştı gibi. <clears throat> Masa iki. Dur ya, yemek masası mı? Yok, masa iki diyor. Aşağıdadır. Nasıl ya? Ha, buradaymış. Üstüne bilgisayar yerleştirirse şaşmam. Evet. Hmm, bu. Hepsini bir arada olsun. Kısa geniş perdeler. O şuradaydı. Aa, kaldırmışlar herhalde. Eskiden oradaydı diye hatırlıyorum. Ha, pardon. Kısa geniş perdeler buradaymış. Ha, bir tane mi taktı? Resim iki. Burada. Bu ne ya? Kullanmak mı? Nasıl? Ama ben de yaparım bunu böyle hata hata. <laughs> Saksılı çiçek iki. O zaman burada. Yine yok. Ha. Bu. Şöyle. Zemin lambası. Pardon, üçmüş. T V. Koltuk koyacak bu. Lan. T V tablosu mu? Nasıl ya? Pardon.
İyi, kaldı. Dur şuraya. Ha. Birmiş. Pardon. Şunu diyormuş. Ha, altı yüz yetmiş lira. Aldım. dokuz yüz yetmiş. Doğrudur. Doğru. Şimdi yeni işe girelim arkadaşlar. iki yüz yirmi yapalım. Hemen girelim. Yeni yeni e, evimizi alalım hemen. Bura, ha, bura şeydi. Tamam, hatırladım. Bu görevi de biliyorum. Şş, dur. Tam bu. Burada. Hemen temizleyelim. Aa, şeyleri satmamız lazım. Burayı lavabo yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle. beş tane. on beşini nasıl alayım ben? Hah, şöyle. dört, beş. Çöpe at iki tane zaten gözümün önünde. Acaba nerede ya? Kırmızı mavi duvar fayansı. Şöyle.
Zaten bir kudurdum bir. Uyandım bize. Ondan sonra bir daha dalmışım. Bir de uykum meyve.
Nasıl kudurdun? Geldiğimden beri telefonla
Abi kudurdum diyecektim ben niye kudurdum diye tam dalmışım.
Şöyle.
Sen gidince dalmışım.
Hmm, kuram çini. <clears throat> Burada. Ha. Ne? Hayır. Yanlış yere uy- <clears throat> Pardon arkadaşlar. Yanlış yere uygulamışız. Bir dakika, satamıyoruz değil mi? Hayır. <laughs> Yanlış yere uygulamışız. Havluya radyatör buradadır.
Şöyle. Yuvarlak kilim hemen. Yok ha buradaymış. Şöyle. Sığmıyor. Ha. Tuvalet altı. Adam lavabo der. Ha, lavabo varsa. Neydi? Tuvalet altı. Geçsene şöyle. Şöyle yukarıya koysa. Adam uçacak mı? Floş düğmesi. Bu yukarıda. Ama aşağıda da olabilir. Bir mi? Dörtmüş ya. <clears throat> Tutsa şaşarım. Floş düğmesi dediği sifon. <clears throat> Sifon ya da sifon. Hmm. Olmuyor. <laughs> Neyse olsun. Ha, lavabo varmış. Tamam. Lavabo altı diyor. Lavabo bir. Lavabo bir. Allah'ım. Şöyle. Musluk beş. Musluk açılıyor herhalde. Musluk beş. Heh. Evet, kullanılıyor. Heh, sonunda. Ha, pardon. Şimdi. Yok. Artık kullanılmıyor. Şöyle. Neredeydi ya? Burada olabilir.
Vallahi o saatte
Klasik ayna.
Ben dedim ki sen diyeceksin. Şunları gördüm.
Bu.
Diyor ki aynı Burak'ın gibi değil mi?
Panjur şurada.
Ben aldım Zeynep aldım.
Dur, değildi ama. Burada da olabilir. Diğer başka yerde de olabilir. <clears throat> Burada.
İlk defa hayatımda ömrümde kanaviçe yapacağım.
Heh, bu. Buraya takılıyor.
Yapamayacağım der miyim ya?
Hmm, az önce görmüştüm şurada. Şurada bir yerdeydi.
Yapamayacağım içeride içiyorum. İçeride
Havalandırma grilli sekiz.
yapamayacağım dersem ayıp olur bana yani.
Şöyle yukarılara atalım. Spot lamba. Spot lamba.
Kanaviçe, ha, bu kanaviçe değil, etamin. Kanaviçe biraz daha. O yaptım. Yani şey olur.
Hmm.
Bacıları yapmış belki. Yine buralar yapmış.
Spot. Heh. Kaç spot lamba? üç.
Gözenekleri var. Bunu dikmiyor. Bunları saya saya.
Şöyle. Ha. bir. iki yani.
Mesela
Hmm. Tuvalet fırçası. Kaçmış? iki.
Dikkat edin. Kendini uzak tut yeter.
Evet. Arkadaşlar, bu videomuz bayağı bir uzun oldu.
Uzak dur. Doğru. Yani az önce de kendini.
İş şey pardon, gayrimenkul.
Uzak tut kendini.
Evet. <clears throat> Bu arada aynı aynı fiyatı satabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, evimize gidelim. İçi çok pis olacaktır.
Ya o ya, yanında dışarıda doldursun ya.
Şöyle hemen. Evet, garajımız var. Ben e, annemin telefonundayken bir kere yapmıştım arkadaşlar. Zengindim. Yani. Şöyle göstereyim. Arabam vardı. Yani arabam derken kullanılmıyor. Aha bu. Ford Red olabilir. Ford Red'di, evet. Ford Red almıştım. Şöyle bir şey var. <clears throat> Arabayı satmıştım, kâra geçemedim. Sonra da <laughs> oyun bug'a girdi yanlışlıkla, araba araba da geldi. Artı <laughs> para hala yerinde duruyordu. Onun için biraz zengin oldum. Ama zaten ondan önce de zengindim. Bu oyunda tabii. <clears throat> Neyse şöyle sattık. iki yüz yirmi sekiz. Lavabo var burada da zaten. Şu pencereleri satalım. <clears throat> Şunu da hep sıva yapmamız lazım buraya. Boya çekeceğiz. <clears throat> Hmm. altı lira. iki yüz yetmiş dört, vay. İyi. Buradan belki bir rahat üç yüzümüz çıkar. O bahçede de var. Oo. En az üç yüz elli ya da dört yüz.
Herkes gidiyor dedi. Ben de gidiyorum.
Neyse bir dahaki videoda e, hepsini satarız arkadaşlar. üç yüz yapalım ya, boş ver. Aa, satılmıyormuş. Arkadaşlar satılmıyormuş. Burada dışarıya çıkamıyoruz. Ne kadar bak yapsın, yaparsak yapalım. Ben bir kere arabamı şuraya getirdim arkadaşlar. Zıpladım, üstüne çıktım. Her zaman yapabiliyordum bunu. Dışarıya çıkmayı becerdim. Çıktığım anda geri gönderiyor ya. Nasıl bir iş bu? Neyse bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.